Kürtler, Orta Doğu'nun köklü halklarından biridir ve tarih boyunca izlerini bırakmıştır. Günümüzde bazıları tarihi gerçeklerden uzaklaşarak körü körüne konuşsa da kültürlerin kaynaklarına inilirse gerçekler açıkça ortaya çıkar. Mezopotamya'nın ve çevresinin eski halkları Kürtlerin atalarını oluşturmuştur. Binlerce yıl öncesine dayanan, yeryüzüne çıkarılan GöbekliTepe gibi tarihi yapılar Kürtlerin kökenlerine işaret eder. Ancak zaman içinde tarihi yapılar bulanlar tarafından sahiplenilmiş, bu da gerçekleri değiştirmeye çalışan bir manipülasyona yol açmıştır. Kürtlerin neden bağımsız bir devleti yok sorusu tarihi süreçlerin karmaşıklığını yansıtır. Ancak dilin yasaklanması ve asimilasyon girişimleri insanların köklerini ve kimliklerini koruma mücadelesini tetiklemiştir. Tarih, dil ve kültür üzerinde baskı kurmaya çalışanların sonunun genellikle yok olmak olduğunu gösterir. İmparatorluklar geçicidir ve zamanla çözülüp yok olabilirler. Bugünün dünyasında da benzer süreçler yaşanıyorsa, geleceği anlamak için geçmişi anlamak önemlidir. Herkesin geçmişini anlamak ve birbirini anlayarak ilerlemek için çaba göstermesi daha sağlam bir gelecek inşa etmemize yardımcı olabilir.